Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla şut çıkardı. Havadan vuruş. İlk gol çok hızlı geldi. Kafa vuruşu geldi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. Üstten gol peşinde. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Rakibini bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafasıyla vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Mükemmel bir kafa golü. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Ve son 45 saniyenin içerisine girdi. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Bu fark kapanabilir. Yukarıdan gol peşinde. İşte bu kadar. Topu kendi direğine çarptırıyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler son saniye. Gol! Havadan vurdu. Süper bir gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Çivi gibi çaktı. Golü üstten arıyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Ayağının içiyle vurdu. Maçın son düdüğü yaklaştı. Kafa vuruşu geldi. Gol, gol, gol! Havadan vurdu. Maç bitmek üzere. Kafayla topu uzaklaştırdı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Zor mücadele. İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Zorlu 90 saniye başladı. Havadan vuruş. Top direkten döndü. Sakin kalıp rakibinin çift gol kullanıldı. Büyük top kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Yukarıdan gol peşinde. Direkt geçit vermiyor. Maç şimdi 1-1. Topu göremiyoruz. Gol! Yok ettiği topu gole çevirdi. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Maç 2-2. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yön şaştı. Skor 3-3. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Beraberlik golü her an gelebilir. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. O nasıl bir şut? Üstten gol peşinde. Top direğe çarptı. Çivi gibi çaktı. Nereye gitti bu oyuncu? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yokken vurdu ve gol oldu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Klon geldi, işler karıştı. Kale buzlandı. İyi vurdu. Adeta gole her yer top. Doğru top kalede ve işte gol. Oradan golü var. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Ağları deldi. İyi vurursa gol olur. Gözler artık hakemde. Hakem son düdüğü çaldı. Bu zor maç bitti. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve maç başladı. Güzel bir kafa vuruşu. Top direkten döndü. Topu direğin dibine doğru. Durum 1-0. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Havadan vuruş. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yerden yuvarladı. Ayağının içiyle vurdu. Kalesinde devleşti. Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Allah'ım bu nasıl savunma? Müthiş karşıladı. Maç büyük kaleyle hayatının en kolay golünü atabilir. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Maçta son düzlüğe girildi. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Gol, gol, gol! İyi vurursa gol olur. Golü engelledi. Vurdu ve gol! Klon toplar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Harika kurtardı. Direğe çarptı. Heyecanlı maçta son saniyeler. Şansını kafayla denedi. Şansını üst taraftan denedi. Allah'ım gol! Maçta son anlar. Hakem son düdüğü çaldı. Adeta gol yağmuru.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve karşılaşma başladı. Şansını kafayla denedi. Golü üstten arıyor. Ve işte ilk gol. Direkten döndü. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top direğe çarptı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol! Top neredeyse tribünlere gitti. Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. Güzel çıkardı. Seyir zevk, top ağlarda ve gol. İyi vurdu. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Ağları deldi. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Maçı yarıladık. Fark çok az. Hala kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurursa gol olur. Bu beraberlik boz. Maç şimdi 4-3. Sürekli 90'ı görüyor. Bir gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın son 30 saniyesi. Havadan vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Harika kurtardı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? İyi vurdu. Direkten gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Son saniye golü gelirse tribünler, top kayboldu. Kalesini gole kapadı. Son saniyeler. Yukarıdan gol peşinde. Düdükle birlikte maç bitiyor. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç baş. Çok hızlı bir gol. Golü üstten arıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Orta yuvarlayan rakip maalesef kendi kalesine gol attı. Kaleye baktı ve şut çıkar. Bu gole şapka çıkar. Mükemmel bir kafa golü. Topu direğin dibine doğru gönderdi ve gol! Maç bol gollü başladı. Bu kez kafayla gol geldi.
İyi vurursa gol olur. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Golü engelledi. Maçı yarıladık. Gol geldi! Gol geldi! Oradan golü var. Bu fark kapanabilir. Kafa vuruşu geldi. Beraberlik için baskı var. Savunmaya çekildi. Allah ne verdiyse savunuyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. O kadar kolay değil dedi. Süper güçler, büyük kafa zamanı. İki oyuncunun kafayla attı. Gol farkı, top kayboldu ve şimdi işler topu kendi sahasında yok etti. Gol ile ortaya çıkardı. Top kötü yere gitti. İnanılmaz bir gol. Nefis. Klon toplar kullanıldı. Kaleye baktı ve şut, çoğalan toplar gol getirdi. Ters yön kullanıldı. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Kafayla şut çıkardı. Artık son düdük bekleniyor. Ve son düdük. Maç bitti. Her